Merhaba arkadaşlar, başlıktan gördüğünüz gibi sizlere bu videoda kolay bir şekilde Steam oyunlarınızı kod olarak aldığınızda nasıl aktifleştirebileceğinizi göstereceğim. Tabii ki bildiğiniz gibi sadece mağaza üzerinden alışveriş yapmıyoruz Steam'de. Steam'de istediğimiz kişilere gift de atabiliyoruz. Aynı zamanda bunları, bu sistemleri, bu oyunları başka oyun satan sitelerden ya da farklı bilgisayarla ilgili sitelerden oyun olarak, yani kod olarak alabiliyoruz. Peki bu kodları nasıl aktifleştiriyoruz? Önemli olan bu. Kodları aktifleştirmek aslında çok zor değil. Steam'in kendi sisteminde çok rahat bir şekilde tek bir butonla yapabileceğimiz bir şey. Bu da gördüğünüz gibi burada oyun ekle kısmı var. Steam hesabımıza girdik. Sol altta aplikasyonu, tabii ki de web tarayıcıda böyle bir özellik yok. Bildiğim kadarıyla en azından. Ya da belki ayarlar kısmında vardır. Ona da bir ara bir bakabilirim. Ama uygulamanın üzerinde bu şekilde yapmanız gerekiyor. Uygulamayı açtığınızda, giriş yaptığımızda sol altta oyun ekle kısmı var. Ardından oyun ekleye tıkladığımızda Steam'de ürün etkinleştir diye bir bölge var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladığımız takdirde elimizdeki kodu eklemek için ileriye tıklıyoruz. Ardından kabul ediyorum diyoruz ve buraya kodu ekliyoruz. Elimde bir kod var. Örnek için almıştım. İleriye basalım ve aktifleştirildi. Acaba bu ne? Planets. Bakıyorum hemen. Hemen bakıyorum. Planet. Yazamadım. <laughs> Planets Under Attack. Güzel çizimleri var oyunun. Merak. Ha, değişik bir oyunmuş. Çizimleri güzel ama hoşuma gitti. Bu şekilde oyunları etkinleştirebiliyoruz. Aynı zamanda burada Steam dışı oyun ekle kısmı var. Bunu da ek olarak göstereyim. Steam dışı oyun ekleye tıkladığınız takdirde bilgisayarınızda yüklü olan bir programı Steam üzerine ekleyebiliyorsunuz. Yani bildiğiniz burayı her halükarda kütüphane olarak kullanıyorsunuz neticede. Uygulamalarınızın kütüphanesi olarak da kullanabilirsiniz. Masa üstündeki her şeyi silebilirsiniz. Misal veriyorum, ben burada ne kullanacağım? Ses kaydı ya Excel ekleyebilirim mesela ben buraya. Seçilen programları ekle. Şu an Excel var burada Steam'de. Gördüğünüz gibi. Mükemmel yani, güzel bir eklenti tabii ki de. Dediğim gibi burada bütün uygulamaların bir şekilde kullanımını yapabilirsiniz. Umarım video işinize yarar. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.